Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Öncelikle herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak başlamak istiyorum. Evet bildiğiniz gibi çılgın sayısal lotoda milyonerler ekiminde son haftaya girdik. Milyonerler ekiminin bu akşamki çekilişinde 5 artı 1 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirası kazanacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Nisyan Hanım. Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler ekimi kapsamında ekstra 5 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek 1 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 167 milyon 462 bin 683 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız. Ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere top karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 7. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milipiangoonline.com adresinden ve milipiango tv youtube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 3. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Üçüncü şanslı numara 17. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulaması indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 1. Makinemiz şimdi 5. şanslı numarayı belirleyecek. 5. şanslı numara 46 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk. Çok büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Altıncı şanslı numara 41. Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere top toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler ekimi kapsamında ekstra 5 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve Joker numara da belli oldu. 21, Evet acaba bugün kim ya da kimler ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi oldu? Unutmayın 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyorum. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda. Kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. ve süperstar numarası da belli oldu. 20. Evet iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 1, 3, 7, 17, 41, 46, Joker numara 21 ve Süperstar numarası 20. Çekiliş eğitimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de şans topu, saat 21.30'da ise süper loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşçakalın. <laughs> Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.